Hadi. Başlıyoruz. Hadi bakalım. İki doğdun Tınar İki doğdun Tınar İki doğdun Tınar İki doğdun tına. İki Bravo! Allah kızarın Allah İnşallah. Sınavı <laughs> sınavı inşallah. Sınavı <laughs> Çok iyi. Ben daha iyi. Vallahi iç içine sığ bir yolun. Uzak geçsin. Nice yaşta. Sağolun. Sağolun. Emeğe alın. Siz de alın. Açılın. Biz yiyenlerle ısınalım. Biz yiyenlerle mi? Bak tabakların yanında ya da bilinmeyelim. Tabakların yanında ya da ya İki Ve yani, e, Mücстelerimiz... dayısı. Biricik dayısı. Aslı düştü. Doğum günü dileklerinizi alıyorum. Efendim? Doğum günü dileklerinizi. Bize sağlık